Selam dostlar, ben Muratcan Safyürek. Bugün sizlere EaseUS RecExpert ekran kayıt yazılımını tanıtacağım. Açıklama kısmında bu yazılımın linkini bulabilirsiniz. Ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Daha fazla özellik için dilerseniz satın alabilirsiniz dostlar. Ben şu anda bu programı MacBook ile kullanıyorum ama biliyorum birçoğunuz Windows kullanıyor. Bu yüzden açıklama kısmına Windows linkini koyacağım. Windows versiyonunda daha farklı, daha güzel özellikler de var. Bunu da söyleyeyim, artık onları da siz kendiniz keşfedersiniz. Yazılımı buradan indirdikten sonra hemen açıyoruz arkadaşlar. Arayüzümüz bu şekilde. Buradan ekran kaydımızı tam ekran mı yoksa belirli bölgede mi yapmak istediğimizi seçebiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi bu şekilde bu bölgeyi seçebilirim. Bunu buradan dilediğim gibi genişletebilirim, kırpabilirim veya buradan full screen'i seçersem tam ekran kaydını alabilirim. Yani ekranımdaki her nokta videoda gözükür. Bunun dışında audio kısmında ses seviyesini ayarlama şansım mevcut. Webcam kısmından dilersem webcam'imi, yani kameramı ekleyebilirim. Mikrofon kısmına geldiğimde hangi mikrofonun seçileceğini, sistem seslerinin alınıp alınmayacağını belirleyebiliyorum dostlar. Bunun için option kısmına gelip gördüğünüz gibi en üst kısımdan sistem sesini, alt kısımda ise mikrofon sesini ayarlayabilirim. Mesela burada standart olarak şu anda MacBook Pro mikrofonu geliyor. Harici bir mikrofon bağlamadığım için farklı bir seçenek yok ama siz harici mikrofon takarsanız burada onu da göreceksiniz. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Sistem sesini arkadaşlar buradan açıp kapatabilirsiniz. Açtıktan sonra derecesini belirleyebilirsiniz. Yani sistem sesini işte yüzde onunu alsın kısık seviyede ya da yüzde yüz alsın gibi. Ben genelde sistem sesini biraz kısıyorum ki benim kendi sesimi hiçbir şekilde bastırmasın. Kendi sesim yüzde yüz oluyor. Sistem sesi en azından böyle yüzde kırk civarlarında iyi olabiliyor. Buradan OK dediğinizde bu ayarları kaydetmiş oluyorsunuz dostlar. Bunun dışında bu programın gerçekten çok güzel özellikleri var. Mesela Auto Split özelliği var arkadaşlar. Auto Split kayıtlarınızı otomatik durduran bir özellik arkadaşlar. Burada mesela diyelim ki e, siz bir video çekeceksiniz ama maksimum beş dakika olmasını istiyorsunuz. Buradan Auto Split'i açıyorsunuz ve beş dakika diyorsunuz arkadaşlar. Ve video beş dakikaya ulaştığında otomatik olarak kayıt bölünmüş ve durdurulmuş oluyor arkadaşlar. Burada dilerseniz bunu beş dakika şeklinde değil de mesela atıyorum maksimum beş yüz megabayt olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Belki siz bir video kaydediyorsunuz ve beş yüz megabayttan fazla olursa sizin için işte çok kullanışlı değil. O yüzden buradan bu ayarı yapıp beş yüz megabaytta videonun durmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar bir de Auto Stop var. Auto Stop ile Auto Split'in farkı şu arkadaşlar. İkisi de birebir aynı çalışıyor. Sadece Auto Stop dediğinizde diyelim işte beş dakika limit belirlediniz. beş dakikanın sonunda video duruyor ve tekrar başlamıyor. Auto Split'te ise aslında beş dakika dolduğunda video duruyor ve yeni bir beş dakika başlıyor. Yani diyelim ki siz kırk dakika boyunca video çektiniz. Burada sekiz farklı top, totalde beşer dakikalık video oluşmuş oluyor. Ama Auto Stop'ta beş dakika dolunca bitiyor ve yeni bir kayıt başlamıyor arkadaşlar. İsterseniz Auto Stop'u da göstereyim. Hemen buradan aktif edip buradan zamanını belirleyebilirim. Mesela kırk dakika ya da beş yüz megabayt şeklinde belirleyebilirim. Veya arkadaşlar burada Kayıtı şu saatte bitir diyebilirim. Mesela şu an saat yediye otuz dört geçiyor. Ya benim kaydım işte saat sekizde dursun diyebilirim. Bu da farklı bir özellik arkadaşlar. Kayıt gerçekleşince ne yapsın, ne yapsın diye işte uygulamayı kapat, işte uyku moduna geçir gibi gibi seçenekler var. Bu kısım çok da önemli değil ama şu kısım gerçekten çok işimize yarıyor. Bunun dışında arkadaşlar burada bir görev zamanlayıcısı var arkadaşlar. Görev zamanlayıcısına gelip şu şu saatler arasında otomatik kayıt başlat diyebilirsiniz. Yani diyelim ki sizin belli bir rutininiz var. İşte her akşam sallıyorum yedi ve dokuz arasında canlı yayın yapıyorsunuz ya da başka bir şey yapıyorsunuz. Bilgisayardan bir şeyler yapıyorsunuz, ders izliyorsunuz. Buradan her akşam o saatlerde otomatik kayıt başlamasını sağlayabilirsiniz ve böylelikle kayıtlarınız otomatik hale gelir. Bunun dışında recording kısmına geldiğinizde daha önceden de kaydettiğiniz tüm çalışmalar buraya geliyor arkadaşlar. Ben bu kısmı çok seviyorum çünkü buradan mesela diyelim ki bir çalışmayı seçtiniz. Bakın bir video kaydetmişim. Bu video ile alakalı gerekli düzenlemeler yapabilirim. Bakın trim kısmına geldiğimde bunu buradan istediğim gibi kırpabilirim arkadaşlar. Veya arkadaşlar buradan videonun sesini çıkartabilirim. Mesela extract audio diyorum. Buna bir isim veriyorum. Deneme bir iki üç dedim ve başlattım arkadaşlar sesi çıkarmaya. Böylelikle videodan sesi ayırmış oldum ve o sesi istediğim gibi şimdi kullanabilirim. Belki bir ses kayıt yazılımına atıp ekstra profesyonel düzenlememi yapabilirim arkadaşlar. Tekrardan mesela bir videoya geldim diyelim. Buradan bu video içerisinden bir screenshot alabilirim. Bakın şöyle bir kere tıkladığımda hemen bir screenshot almış oldum. Nereden screenshot alması istiyorsan videoyu oraya götürebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ses seviyesini buradan ayarlayabilirsiniz. Tam ekrana alıp izleyebilirsiniz ve E S C ile geri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan herhangi bir video seçiliyken şuradaki file'a tıkladığınızda direkt olarak dosya konumunu açar. Bu da gerçekten çok kullanışlı veya delete kısmından silebilir. Ee, buradan yeniden isimlendirebilir ve böylelikle kolayca bu videoyu bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bunların dışında setting kısmına geldiğinizde detaylı ayarlar yapabilirsiniz. İşte video M P üç mü kaydedilsin, işte output'i ne olsun, yani çıkışı ne olsun, M P dört mü olsun, işte ses ne olsun, W A V mı olsun, bunların ayarları hep burada arkadaşlar. Mesela ben buradan videoyu M O V yapabilirim, M P dört yapabilirim, ses kaydını M P üç yapabilirim, W A V yapabilirim. Kendi bildiğim ve kullandığım formatları sayıyorum. Burada farklı formatlar da var. İşinize hangisi yarayacaksa bunu seçebilirsiniz. Buradan bit ayarlarını dahi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ekstra çok fazla detaylı ayar var. Klavye kısa yollarını değiştirebiliyorsunuz. Yani işte şu tuşa bastığında video kaydı başlasın, şu tuşta bitirsin gibi gibi buradan ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Spesifik olarak videoya geldiğinizde video ayarları, audio'ya geldiğinizde direkt olarak ses ayarları geliyor. Advanced kısmında da detaylı ayarlar var. General kısmında da işte video nereye kaydedilsin bunu buradan seçebiliyorsunuz. Bu da hani videoları kolayca bulabilmeniz için ya da klasörlemeniz için işinize yarayacak. Evet, tabii ki arkadaşlar ekran kaydını başlatmak için buradaki rec butonuna bir kere basmanız gerekiyor. beş saniye sonra otomatik olarak video başlamış oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi otomatikleştirdiğinizde bunlar otomatik olarak da başlayabilir. Videonun açıklama kısmında Windows linki yer alacak. Bunu tekrardan hatırlatıyorum. Benim Mac kullandığıma bakmayın. Sizler bunu Windows'ta da kullanabilirsiniz. Hatta Windows'ta Daha güzel özellikleri de var. Maalesef Mac kullandığım için bunu sizlere gösteremedim ama belki ilerleyen zamanlarda bir Windows bilgisayarı ayarlayıp oradan da tanıtabilirim. Bunun için kanalı takipte kalmayı unutmayın. Linkler açıklama kısmında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.